Biraz tartışırlar herhalde.
Doğrudur.
Çok az ekmek istememe rağmen böyle bir güzellik yaptı adam. Rakı mezesi.
Saygılar buradan.
Şunu gel çek. Şunu çek. Hadi gel. Çekme oğlum. Şey.
Aman açmayın penceremi de, esmesin yerler, esmesin yerler. Ama yine seni sevdiğimi de bilmesin eller, bilmesin eller.
Niye lan? Hadi abi.
Aman o beyaz kollarını da yine boynuma attığın günler, attığın günler. Ama söyle barak kızı da söyle söyle, bizim Antep'e yol nereden gider? Ah, zalim oy.
Sana ne ya? Ben daha söylemedim. Sallama.